Kartları gibi karnenin hikaye anlatıyoruz. Çocuklara hem görsel hem de duyusal bir şenlik gibi bir şey yapmış oluyoruz. Hikayeye göre resmimizi çeviriyoruz.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Ben bu kırmızı gülleri görünce Hababam Sınıfı Taksim'de buluşmak için bir bakıyor.
Elinde bulunan artı, kolaj, kumaş, malzemeleri değerlendirerek çocuklara arkada bulunan Ceyda'cığım açılır mısın? Arkada bulunan kukla merkezimizin arkasına geçip bunları kullanarak aynı şekilde Türkçe dil etkinliğinde dramatik.
Çomak kuklalarımızda yine aynı şekilde hayal gücü ve dil gelişimi destekli oluyor. Çocuklar ya belirli olan diyaloglar ya da kendi istedik.
Geleceğimizin emanet edileceği, teminatımız, varımız yoğumuz, her şeyimiz dediğimiz çocuklarımızı inşallah toplumda daha yararlı, sosyal birer birey olması noktasında gerçekten çok güzel ürünler gördüm. Ellerinize sağlık, yüreklerinize sağlık. İnşallah bu yetişen çocuklar bu memlekete, bu ülkeye ve insanlığa hizmet edecekler. Temelinde siz varsınız. Ne güzel, sizi ayrıca kutluyorum. Çünkü geleceğe inkişaf ettirecek olan, geleceğe inşa edecek olan mimarları hazırlıyorsunuz. Bu her insana nasip olmaz. Sizleri tebrik ediyorum. Bu serginizin hayırlara vesile olmasını dilerken ben aranızda olmaktan ayrıca çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum emeği geçenlere.